İşaret geldi ve mücadeleye 1461 Trabzon başladı. Çağatay Enes Karaca ön direğe doğru yaptı ortayı, içeri çevrilen top ve gol! Sinan atıyor, Ofspor öne geçiyor. Ali Sinan Gaylan'ın kaydettiği golle Ofspor 1461 Trabzon karşısında 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. Furkan Yıldırım da geldi savunmadan. Kafa vuruşu, top direkten döndü. Gole çok yaklaştı 1461 Trabzon. Furkan Tütüncü yetişti, çizgi üstünde kontrol etti topu. Gökhan Öz karşısında. Furkan geçti rakibini. Furkan yerde kaldı. Hakem oyunu durduruyor. Karar penaltı. Ofsporlu oyuncuların itirazları var. Hakem beyaz noktayı gösterdi. Furkan Tütüncü geliyor. Furkan Tütüncü ve gol. 1-1 oluyor skor. Sürmene'de maça denge geldi. Nevzat pasını da verdi. Nevzat tekrar topla buluştu. Nevzat sağ ayağını aldı. Tekrar çekti soluna. Nevzat vurdu. Kaleci iki hamlede topun sahibi. Son bir şans olabilir. Nevzat Bilen yerden oynadı. Çağatay Enes Karaca. Çağatay Enes verdi pasını. Abdülkadir ceza sahası içinde tehlike ama bayrak havada. Son düdük geliyor. Ofspor 1461 Trabzon müsabakası bir birlik beraberlikle noktalanıyor sevgili seyirciler. İşaret geldi. Furkan ve ters köşe. Abdülkadir Kaplan. Abdülkadir top dışarıda. Ofspor ilk penaltıyı kaçırdı. Alpay geliyor. Alpay Aldemir 2-0. İşaret geldi. Çağatay Enes Karaca top ağlarda. 2-1 oldu durum. Burak Demir top ağlara gidiyor. 3'te 3 yaptı 1461 Trabzon. Yunus Emre geliyor. Yunus Emre. Çok soğukkanlı bir penaltı. Arif geliyor. Arif vuruyor top ağlarda. Köşeyi tahmin etti Onur Küçük ama topa yetişemedi. Furkan Güneş atamazsa 1461 Trabzon turlayacak. Furkan vurdu, kaleci kurtardı. Azat Kuçkar penaltıyı kurtarıyor. 1461 Trabzon penaltılarla Ofspor'u mağlup etmeyi başarıyor.